Selamünaleyküm arkadaşlar. Budama, tozlayıcı ve yaprak döktürmede durum nasıl veya neler yapacağız veya nasıl bir değişikliğe gidiyoruz? Onunla ilgili bir video çekeyim dedim. Dünya yerinde durmuyor arkadaşlar. Her gün yeni bir gelişme oluyor. Cevizle ilgili söylüyorum. Ayrıca bizim kendi gözlemlerimiz, kendi tecrübelerimiz ve bahçelerde olan durumlar bizi bazı farklılıklara itiyor. Burada arkadaşlar önce şeyden başlayayım. Yaprak döktürmeden. Bizim yaprak döktürmeyle yapmak istediğimiz şey bu. Şunu bakın şöylece. Şöyle bir göstermiş olayım. Bu fidanda yaprak yani artık %70 oranında sarardı. Şöyle bu yapılan uygulama yaklaşık zannediyorum 7-8 gün oldu. Bir anda yaprak kavrulup kararıp bedeni de kurutmasındansa bu bölge, bahçenin bu bölgesinde, şu karşıdaki tepe bölgesinde öyle bir sorun yaşamadık ama bu şu ortadaki çukur olan bölgede şöyle göstermiş olayım. Böyle bir problemle karşılaştık. Bedeni de kuruttu. Aşağılardan tekrar kesmek zorunda kaldık. Öyle olmaması için yapraktan biz azot uyguluyoruz. Gerekirse çinko sülfat da uyguluyoruz. Ama şu vaziyete gelse yaprak, bakın zorlamadan kendiliğinden düşüyor. Fazla zorlamıyoruz. Hafifçe tuttuğumuzda, hatta bazısı dokununca kendinden çıkıyor. Zorlamıyoruz. Bir de şu bedenin şu kısmına zarar, gözün hemen altındaki yaprağın koptuğu yere kabukla birlikte sıyırıp zarar vermiyoruz. Yani böyle kopartmıyoruz da ben örnek olarak gösteriyorum bunu. Bakın böyle tuttuğumuzda kendiliğinden yaprak ayrılıyor. Yukarı doğru çıktıkça biraz zorlanacaktır. Fakat aşağılarda kolay kopuyor. Tamamını öyle örnek diye gösterirken sıyırmayacağım. Fakat şöyle bakın, fazla zorlamadan hafif tuttuğumda kendiliğinden tık diye atıyor. Şöyle yavaşça da göstermiş olayım. Bakın. <laughs> Bu biraz direnç gösterdi. <laughs> Örnek gösterelim derken şunu da gösterelim. Böyle fazla zorlamadan kendiliğinden çıkıyor. Attığımız üre azotu besleyici olarak değil, yaprak döktürme amaçlı atıyoruz. Zaten yüksek oranda atılan azot ve mikro elementler yaprakları hafif hafif yakar. Kısa sürede don gibi bir gecede değil de ne kadar diyeyim 5 gün, 7 gün, 10 gün içerisinde yaprakları sarartıp veya yakarak kurutmasını bekliyoruz. Ama hafif hafif yanıklar oluşturacak. Tamamen bedene zarar vermeyecek. Bu arada ağacın içerisinde azot birikmesi yaptığımız için Kış soğuklarına da azot depolaması olduğu için kış soğuklarına da dayanacak. Ağacın içinde de azot sürekli durmayıp toksit madde oluşturmadığı için tercihimiz o azot. Ama şey de yapabilirdik. Çinko sülfat ya da demir, bakır gibi mikro elementlerden de atabilirdik. Yüksek oranda attığınız bütün mikro elementler yaprak döker. Ama biz toksit madde birikmesin diye tercihimiz azot. Azottan yani bu kullandığımız azot biraz yavaş salınımlı bir azotmuş. O yüzden etki biraz yavaş oldu. Bazı ağaçlar halen yeşil kaldı. Bir uygulama daha yapacağız burada. Şeyin de sonucu nasıl, onunla ilgili bir göstereyim dedim. Bu bölgede şu anda buğday taban gübreleri satıldığı için tüccar şey getirmiyor. Üre getirmiyor. Ürede Combo Expert diye bir marka bulduk. O da yavaş salınımlıymış. Onu sonradan öğrendik. Etki biraz yavaş oldu. Belki bir noktada iyi oldu ama bu sefer de gelecek hafta eksiler görülüyor. Biraz korktuk işin gerçeği, don yediririz diye. Tam bu kameranın aldığı açıdaki bölge don çukuru gibi. Bu bölgeye don çöküyor. Yani sonbahar erken donu çöküyor. O yüzden azotla yaprak döktürmeye yapacağız burada. Şunu da göstermiş olayım. Şöyle kendiliğinden zaten fazla zorlamadan çıkıyor yaprak yerine. Bu yemyeşil de olsa yapraklar fazla direnci kalmamış ama biz dondan korktuğumuz için bir uygulama daha yapacağız. Arkadaşlar ikinci konu tozlayıcı ile ilgili olsun. Tozlayıcı Franguette'de Chandler bahçesine artık sokmuyoruz. Yani ben bildiğim bahçelere Franket diye okunan, söylenilen, yazılışta Franguette yazılan tozlayıcıyı sokmuyoruz. Hem üzerinde kendisinin neticede cevizde erkeklik dişilik yok. Hepsi erkek çiçek çıkarıyor. Hepsi dişi çiçek çıkarıyor. Ama erkek çiçek ya da dişi çiçek çıkartma tarihleri farklı oluyor. Daha geç açan daha önce açmış olanı tozluyor. Mesela bundan ibaret. Biz de Franket'i bahçeye sokmak istemiyoruz. Sebebi şu: Chandler bahçeleri 4. 5. yıl iyi bakımda artık ufak tefek verime gelmeye başlıyor. İyi bakılırsa, ağaçlar güzel büyütülürse o zaman 5. yıl artık ticari verim yavaş yavaş başlamış oluyor. 6. 7. yılda güzel ürünler alınabiliyor. Ama her bahçede oluyor mu? Olmuyor. 6-7 yaşında daha büyütülememiş bahçeler de var. Franket kendi özelliği olarak ürün başında çok az oluyor. Ve erkek çiçeği 8. yıldan itibaren 7. ya da 8. ortalama 8. yıl erkek çiçek başında oluyor. O yüzden dolayı Franket bizim işimizi çok görmüyor. Chandler'ı tozluyor olabilir ama 8. yıl çıkarttığı için çok az bir şey dikilebilir. Ne bileyim Yani yüzde yarımlık, %1'lik gibi bir oran belirlenebilir ama temelde biz dikmemeye çalışıyoruz. Çünkü çok geciktiriyor ve bizi çok zor durumda bırakıyor. Cevizde dökülmelere sebep oluyor erkek çiçek üretmediği için. Tek başına Chandler'a tozlayıcı olarak kesinlikle yetmiyor. Şeyde özellikle ilk 8 yıl yetmiyor. O yüzden dolayı franket dikmemeye çalışıyoruz. Fernette 3. yıl erkek çiçek çıkarıyor ve çok işimize yarıyor. Ana tozlayıcı olarak Fernette'yi kullanıyoruz. Buna şeyde Şili'de kullanıldığı gibi iverto ekliyoruz. Cisko hastalık yapıyor. Petro gibi aşırı derecede hastalık yapıyor. Çok sık ilaçlanması gerekiyor. Petro çok tutuyor ama çok küçük ürünler oluyor. O yüzden dolayı biraz bizim yerlerden Oğuzlar 77'ye benziyor. Oğuzlar 77 de genelde iç ceviz olarak piyasası iyi. Fakat kabuklu ceviz olarak çok küçük göründüğü için lezzeti iyi, iç rengi güzel ama kabuklu piyasası pek yok. Zaten Oğuzlar da hasattan sonra ne diyeyim, işler bittikten sonra kış boyu oturup kırıyorlar ya da kırma makinesi veya tesis varsa götürüp orada kırdırıyorlar ama çoğunlukla elde kırıyorlar ve iç ceviz olarak piyasası var. Petro'da iç ceviz yapan duymadım ama belirli 10 yaşından 11 yaşından itibaren Petro'da kalibre düştüğü, ticari değer gittiği için Petro pek eskiden yapılan bahçeler var ama yeni bahçelerde Petro pek ticari olmaz. Çok tavsiye etmeyiz Petro bahçesi kurmayı. İşte şeye döneceğim geri. Franket yapmıyoruz. Iverto, Cisco'da işte Petro'ya şeyden gelmiştik. Cisko ve Iverto çok sık şey oluyor. Antraknoz ve bakteriyel yanıklık hastalıklar oluyor. O yüzden dolayı onlara pek ağırlık vermiyoruz ceviz bahçelerine. Yani onları dikmemeye çalışıyoruz. Fernette, Iverto, Ronde, Meynelissa da olabilir. Meynelissa da dikilebilir. Genelde Fernor bahçelerinde dikilir Meynelissa ama Chandler'ı hepsi tozlar. Chandler yabancılardan şeyden Petro'dan sonra açan bir çeşit. Yani hemen hemen ilk açan çeşitlerden bir tanesi Chandler. Chandler'dan sonra açan bütün çeşitler Chandler'ı tozlar. Fernor da olabilir. Fernor da Chandler bahçesinde olabilir ama biz Fernette'ye ağırlık veriyoruz. Yani Fernor çok az olabilir, olmaz demiyorum. Ama biz genelde tercihimiz olmuyor. Fernette'nin biraz daha Fernor'a göre kabuğu ince oluyor. Chandler yetişiyorsa Fernette de yetişir. Fernor ayrı bir kategoride tutuyoruz. Fernor bahçesi için de daha önce birkaç videoda söyledim. Zaten Meynelissa olacak bahçede. Ronde olacak. Fernette Chandler için kullanıyoruz. Bakın ana tozlayıcı olarak Chandler için kullanıyoruz Fernette'yi. Ama Fernor bahçesinde Fernette'yi Fernette Fernor'u tozlamıyor. Fernor Fernette'yi tozluyor. Tam tersi oluyor. Verim Fernette'de çok güzel oluyor. Fernor için hiçbir tozlayıcı etkisi olmuyor Fernette'nin. Bu da tabi belki Fernor'un Türkiye'ye gelme dönemi geç olduğu için yeni yeni son birkaç yıldır gözlemlenen bir olay oldu. Yabancı çeşitlerin çoğu mesela iverto ve cisko yeni yeni ne tür bir etki yapıyor, nasıl bir şey oluyor, yeni yeni öğreniliyor bahçelerde. Biz de bazı şeyleri bahçelerde deneyerek, görerek, tecrübe edinerek bazı kararlara varmış oluyoruz. Neticede tecrübe oluşuyor. Daha önceden bunlar saydıklarımın tamamı yabancı çeşit olduğu için bazı şeyleri görmek zaman istiyor. Yani zaten Türkiye'de modern tarzda cevizcilik şurada 20 yıllık bir geçmişi var. Chandler Türkiye'ye geleli yaklaşık 17-18 yıl oldu. Belki Fernor geleli 8-10 yıl ya oldu ya olmadı. Ticari manada bahçe kurulma olayından bahsediyorum. Yani bu kısa süre yani normalde dünya tarihini ya da bahçecilik tarihini veya cevizciliği düşünürseniz çok kısa bir süre. Yani 100 yıla gelmiş de veya mesela 50-60 yıla gelmiş de bu yabancı çeşitler ne olmuş, sonunda kaçıncı yıldan sonra verim düşüyor, nasıl bir şey oluyor? Bahçelerde biz deneyerek ya da Amerika'da, Avustralya'da, Şili'de nasıl bir sonuç veriyor, oralardan edinebildiğimiz bilgilerle hareket etmeye çalışıyoruz. Yoksa 100 yıllık bir geçmişi yok Chandler'ın Türkiye'de veya Fernor'un veya yabancı hangi çeşit olursa olsun. Yani şunu da söyleyeyim. Hemen şununla ilgili tepkiler geliyor. Biz yabancı meraklısı değiliz. Ya burada don olduğu için Chandler ya da Fernor seçiyoruz. Dona yakalanmazsa bizim tercihimiz her zaman yerli cevizler. Ya birisi Çorum'dan arasa veya Oğuzlar'dan arasa ben diyorum ki Oğuzlar 77 yetişiyorsa niye başka çeşit dikiyorsun? Don yemiyorsa. Oğuzlara yakın olan bölgede. Maraş'tan arayan birisi olsa öncelik Maraş 18 diyorum. Yani öncelik bizim Kaman, Şebin, Bilecik olabiliyorsa o cevizler. Ya onların hem lezzetli hem de <coughs> affedersiniz, bazılarında yan dal verimi az olduğu için yaban çeşitlere yöneliliyor ama olabiliyorsa yerli ceviz bizim baş tacımız. Ama dondan dolayı veya yan dal veriminden dolayı bazı sebeplerden dolayı yabancı çeşide yönelmek zorunda kalıyorsak onunla yapacak bir şey yok. O da zaten Türkiye'de yetiştirildiği için artık bizim cevizimiz, ben şu bahçedeki buradaki Chandler mesela, bu bizim cevizimiz şu anda. Yani gidip Amerikan cevizi değil ama köken olarak Amerika olduğu için yine de ister istemez bir tepkimiz oluyor. Olmuyor desek yalan olur. Bizim Yerli çeşitimiz dururken yetişebiliyorsa gidip yabancıyı dikmeyiz. Ya da verim alabiliyorsak, böyle burası gibi ticari bir bahçe ise bizi kurtaracak bir verimi varsa neden yerli çeşit olmasın? Ama ilkbahar geç donları, sonbahar erken donları olan bölgede bir sürü yatırım yap, sonunda don yesin. Yani bu akla vicdana sığmaz. Hangi çeşit olabiliyorsa ona yöneliyoruz biz. Tozlayıcı ile ilgili işte Fernor'dan bahsediyordum. Fernor, Meynelissa ve Ronde üzerinden tozlayıcı seçilmeli. Esas tozlayıcı Meynelissa olmalı, Ronde destekleyici olmalı. Bunun yanında belki yani bulmak, ulaşmak, eğer tescil aldıysa ya da almak üzere ise piyasaya sürülürse Balkal çeşidi olabilir. Tam tescil aldılar mı haberim yok o konuda. Tescil alırlarsa, piyasaya sürerlerse Balkal çeşidi de, Balkal'ın birçok çeşidi var ama Fernor'u tozlayan ismine ne denirse artık Balkal 1, 2, 3 mü 4 mü denilir? Ne denilebilirse, çünkü Fernor Chandler veya Fernor Kaman, Kaman Chandler gibi çaprazlama yapıyorlar. Onlardan da Fernor'u geç tomurcuk patlatıp geç erkek çiçek çıkartan yani Balkal çeşidinin hangi çeşidiyse artık o da bahçeye dikilebilir. O da olabilir yani. Şu anda yapabileceğimiz Fernor bahçesinde Meynelissa, Balkal ve Ronde. Başka da geç açan bir çeşit şu anda bizim bildiğimiz Türkiye'de yok diye biliyorum. Yerli olabilir. Yerli geç açan bir çeşit olur. Onu da aşıyla çoğaltılıp Fernor bahçesine dikilebilir. Fernor'dan daha geç açacak. Mayıs'ın 10'undan sonra tomurcuk patlatan bir çeşit varsa yerli, o da Fernor bahçesinde tozlayıcı olarak kullanılır. Tozlayıcıyla ilgili de konuşurken biraz konuyu uzatmış olduk. Şimdi kısaca şeye de değinelim. Arkadaşlar, modifiye lider birinci kat. Burada bir örnek vardı. Onun yanına doğru da gidersem onu da göstereyim. Birinci kat, ikinci kat. Şimdi şu fidanda göstereyim. Modifiye lider yaptığımızda şöyle elimin uzandığı yer 2.20. Tavsiye edilen nedir? 2.20'den kes, 1.70'den itibaren taçlandır. Hepimiz cevizciliğin içinde olan bütün arkadaşlar bunu duymuştur ya da duyacaktır. Veyahut da nasıl diyeyim, 1.70'in altında dal almayıp yukarıya doğru taçlandıran birçok arkadaşımız da olmuştur. Biz kendi bahçemizde de bu yöntemi uyguladık. Ama şunu zamanla gördük ki 1.70 niçin 1.70 deniliyor? Traktör geçecek. Ya traktör şu ortadan geçsin.
Gerekirse traktör hiç geçmesin. Bu cevizin dibi otoban mı? Veya şehirler arası yol mu? Traktörün bu cevizin dibinde ne işi var? Diyelim ki hiç geçmedi. Ya ceviz olsun, ağaç büyüsün de gerekirse sırtımda atarım o ilacı. Eğer büyük bir bahçem varsa 1000 dönüm, 2000 dönüm yani uçak alır. Uçakla da ilaçlama yaptırırım. Şeyde eskiden Çukurova'da pamuk için uçaklar vardı. Uçak havadan ilaçlama yapardı. Hem hızlı olurdu hem de daha yani ağaçlar pamuk bitkisi depelenmeyip pamuk kozası veya bitkisi tepelenmeyip daha az zarar verilirdi uçakla ilaçlamada. Gerekirse 1000 dönüm 2000 dönüm uçağım varsa küçük bir uçak alırım. Onunla da ilaçlayabilirim en fazla. Ama ben buradan 1.70'ten taçlandırdığımda yani yaklaşık neresi diyelim şurası 1.70. Şöyle de göstermiş olayım. 1.70'ten taçlandırdığımda eğer ben bu ağacı büyütemiyorsam, şimdi şey gibi düşünün ağacı, aşağısı aynı sondajdaki dalgıç pompası gibi düşünün kökü. Daha sonra şu kısım sondajın su borusu olarak düşünün. Alttaki pompa, diyelim ki bizim suyumuz 100 metrede 0.75 pompa attık. Alttaki pompa basıp bizim istediğimiz havuza suyu basamıyorsa bu pompanın da bir anlamı yok. Şeyin de, borunun da bir anlamı yok. Hiçbir şeyin bir anlamı kalmıyor. Ama alttaki pompamız diyelim ki ikilik bir pompa ve örnek diyorum gücü 1 metre 1.20'ye yetiyor. Oradan daha güzel bir sonuç alıyoruz. Ya buradan traktör geçmese ne olur? Maksimum benim tavsiye edeceğim şeydeki ilk dalı alacağınız yükseklik 1 metre olsun. 1 metre 1.20. Daha aşağı daha yukarıda bırakmayın. Çok da aşağı inmeyin. En azından bir kişi altına girip yere dökülen yani hasatta yere dökülen cevizi toplayabilsin. Bir kişi insan gücüyle bile toplanabilsin. Ben şurada ağaç başı 10 kilo ürün alsam gerekirse buraya 1000 kişiyi yığarım. Ağaç başı 10 kilo ürün demek, hesap edin dekarda 28 fidan varsa 7'ye 5'te 280 kilo demek dekarda. 10 dönümde 2 ton 800 kilo demek. 100 dönümde 28 ton ürün demek. Ya ben bunun gerekirse yarısını işçiye versem ne olacak? O da bir ekmek yer. İlla traktör gelip şunun dibinden otoban gibi geçmek zorunda değil. Yani traktör bahanesiyle ağacı yukarı çıkartıp 1.70'lere, 1.80'lere, 2 metrelere çıkartıp bizim pompamız 1.50'lerde, 1.20'lerde kalıyorsa, yani pompamız kök, az önce söyledim. Kök bir maksimum 1.20'ye kadar basabiliyorsa, eğer bir, şurada bakın ne kadar dal, kök o kadar iyi gelişecek. Eğer pompamız kök geliştikçe de daha yukarı basabilecek. Pompamız maksimum 1.20'ye basabiliyorsa biz 1 metreden bırakırsak ve sonuçta fidan başı 10 kilo 20 kilo ürün alırsak, dekar hesap yapılır da şey olarak söylüyorum bir örnek olarak, 1 metre 1.20'ye basabiliyorsa sırt olsa bunu 80 santimetre düşürebiliriz. Çünkü sırtın da 20-30 santimetre 40 santimetre yüksekliği olacak. Yüksekliğine göre değişir. Sırt olsa daha düşük olacak. Ama ben 1 metreden 1.20'den ilk dalımı, yan dalımı alır. Yukarı doğru olabildiğince dal bırakırsam, yani neredeyse hiç dal almazsam, ağacımın her tarafında ürün olursa, düşünün, yani Türkiye ortalamasında 9 yaklaşık 8-9 dalı besleyebiliyor bir ceviz ağacı. Ama diyelim ki biz iyi baktık. Örneğin 20 dala yani 20 tane yan dala ağaç 20 yan dala bakabildi diyelim. O zaman ne olur? 20 tane olsa, birer kilo olsa verdiği ürün 4'er 5'er metrelik diye düşünelim bunu. Birer kilo verse ne yapar? 1 kilo ceviz yaklaşık iyi kalibrede 66 adetten, 60-66 adetten falan 70'ten gelir. Çok iyi jumbo dediğimiz kalitede. Diyelim ki bunu başardık ve her daldan 1 kilo aldık. 20 daldan 20 kilo ceviz aldık. 20 kilo ceviz müthiş rakam. Siz bunu 20 kilo ceviz demek bir ağaçtan, yok bir dönümde hesap edeyim 285 560 kilo ceviz yapar. Ne olur? Türkiye ortalaması 200 kilo, Avustralya 400 kilo, Amerika 500 kilo ülke ortalaması. Ülke ortalamasından bahsediyorum. Bir Amerika ortalamasını da geçmiş olursunuz. Bu ne demek? Sizin ticari olarak müthiş bir para kazanmanız demek. Dekarda 560 kilo, 100 dönümde 50 ton ceviz. 50 ton ceviz en kötü, eskiden en kötü hesap makinesini elimize alır 20 kilo derdik ya. İşte artık 30 TL diyeceğiz. 30 TL'den verseniz 3 kere 5 15 desek 1,5 milyar para mı yapıyor? Hesap makinesiyle daha iyi yapın. Ben konuşurken aynı zamanda hesap yapamıyorum. 1,5 milyon para demek. Bunun hadi 500 binini masraf diye çıksanız 1 milyon 100 dönümde 1 milyon para kazanmış olursunuz. Eğer 7'ye 5 ve 28 fidan var ise yani 1 milyondan bahsediyoruz. Çoğu insan belki artık çoğu değil, herkes neredeyse görmüyor bir arada. Banka havaleleri falan çıktı ya, biraz sayısallaştık. Para, sıcak parayı, canlı parayı artık görmez olduk. Düşünün 1 milyon cash para. Ya 1,5 milyon geçti. 500'ünü gelecek yılın masrafına ayırdık diyelim. O çok büyük para da biz diyelim ki ayırdık. 1 milyon para. Eğer dediğim sistemde, az önce anlattığım sistemde gidersek, modifiye liderin sıkıntısı, modifiye liderin yanına gideceğim, orada da göstereceğim. Birinci kattan aldığınız 5 dal, ikinci kattan aldığınız 3-4 dal, üçüncü kat ya var ya yok. Oradan da aldığınız 2-3 alabilirseniz, büyütebilirseniz. Çoğunlukla ikinci kat bile oluşmuyor. Birinci katta kalıyor. Daha sonra saçma sapan goble tarzı gitmeye başlıyor. Lider büyümüyor. Lideri büyütmek de ayrı bir sıkıntı oluyor. Şu anda burada şöyle bakın, 2 2.20'lik 2.30'luk herek var. İkinci kat, birinci katı oluştursak 2.20'den kessek 2.20'nin üzerine yetişebilecek herek bağlamamız gerekecek. Büyük bahçelerde büyük bir problem bu. 2.20'nin, yani düşünün ki 3 metrelik 4 metrelik hereğiniz olacak. Bu kadar hereği nereden bulacaksınız? Şöyle bir bakın etrafınıza. <laughs> Yani şöyle bir bakalım. Bu bahçe için bu kadar hereği nereden bulabileceğiz? Yani onu çakmak da kolay olmayacak. Römorkun üzerine çıkıp oradan çakılacak. Onu nasıl çakacaksınız? Yarın rüzgar yön değiştirdi fidana. Nasıl yön değiştirebileceksiniz? Şimdi hepsini hesaba katmak gerekiyor. Şurada bir fidanımız var. Geçen yıl taşlandırdığımız. Artık arkadaşlar modifiye lider yapacaksanız nerede yapacaksınız? Mersin'de, Adana'da, Antalya'da, oradan geçin İzmir, Muğla. Şeyden bahsetmiyorum. Yüksek rakımlardan bahsetmiyorum. 300-500 rakıma kadar olan sıcak bölgelerde modifiye lider yapabilirsiniz. Oradan Bursa'ya doğru geçersiniz. Çünkü nem fazla, rüzgar esmiyor, hava nemli, nem oranı çok yüksek. Sürekli antraknoz ve bakteri yanıklık gibi hastalıklar yapacağı için modifiye lider tercih edebilirsiniz. Ama hepsini hesaba katmalısınız. Şimdi şurada modifiye lider. Bakın yerden nerede başlıyor? 1 metre 1.20'den. Örnek olarak göstereyim. Bu da konuşmamızın sağlaması olsun. Şimdi burada normalde 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane şurada bir fazlalık dal var. Bu alınabilir. Modifiye lider olarak düşünürsek. Nerede? 1.70'ten tepe vurmuşuz. Ne oldu bu ağaç? Bir yıl ileri attı. Taşlandığı yer neresi? 1 metre 1.20'ler. İlk yan dalın alındığı yer şurası. Yerden 1 metre 1.20. Ama ne oldu? Yan dallar şöyle tam göstermiş olayım. 1,5 metre 1.70 gibi yan dallar oluştu. Diğer taraftan lidere gelelim. Lider bakın 1.70'ten kesildiği halde. Lider 1.20 gibi 1.30 gibi uzadı. Ama ne oldu? Rüzgar kırmasın diye tekrar bağladık. Şunu göstereyim. Tekrar bağlandı. Ya burada da zaten yaralar oluştu şu kısımda. Hepsini tekrar bağlamanız gerekecek modifiye liderde baştan sona. Ve yukarı doğru uzatacaksınız. Ne denir? Bir modifiye liderde son dal, hadi diyelim şu dalda kesmedik. Son dalımız burada. Buradan yukarı doğru 80 santim 1 metre boşluk bırakacaksınız. Yaklaşık şuralardan ikinci katı oluşturacaksınız yukarı doğru. Biz bunu uç alımını da yapmış olacağız ki daha yukarıda gitsin. Modifiye lider için bahsediyorum. Biz bundan vazgeçiyoruz. Yukarı doğru İkinci katı oluşturacak. Böyle böyle büyüyecek. Teori bu. Ama gerçekte ikinci kat ya patlamıyor ya oluşmuyor. Birinci kat bile biz eğer burada 1.70'ten tepesini vurup 1.20'lerden 1 metre, bir ortalama 1.20'lerden yan dal almasaydık belki şu dalların gözleri bile patlamayacaktı. Ne kadar aşağı indirirseniz başarı o kadar artıyor. Bir yılda ileri atmış oldu bu ağaç. Yani modifiye liderde sıkıntı gözleri patlattırabilmek ve ikinci katı oluşturabilmek. İkinci katı oluşturduğunuz üçüncü kata gidecek mi? Ağaç belirli bir şeyden sonra yoruluyor ve gitmiyor artık. Bitti, pili bitti. Yani gerçekliğe bakmak lazım. Türkiye şartlarında biz Amerika gibi ya da Avustralya gibi, Şili gibi dünyanın parasını döküp bakamıyoruz. Genel olarak söylüyorum. Bir toplamda 10 kadar büyük firma var. 1000 dönüm, 2000 dönüm, 3000 dönüm ceviz bahçesi kurmuş, modern bakabilen ve para imkanı sınırsız olan. Ama ortalama üreticiler kendi çabasıyla, kendi tırnaklarıyla cırmalıya cırmalıya diyoruz ya, bir yerlere gelmeye çalışan küçük üreticilerimiz parası sınırlı, her şey pahalanıyor, güç yetmez hal alıyor. Bir an önce verime getirmek zorundayız. Yani 5. yıl para kazanmaya başlamazsak bu iş sürdürülebilirlikten çıkıyor. Kaç kaç yöntemine, win-win diyorlar ya, kazan kazan, <laughs> win-win yönteminden kaç kaç yöntemine dönüyor olay. Bu işin içinden nasıl kaçarım? Çünkü gerçekten ceviz üretmek çok pahalı, çok masraflı bir iş. O yüzden dolayı kaç kaç yöntemine dönüyor olay. O yüzden düşünün ki ben bu ağaçta yani şimdi mesela bir sonraki ağaç yaklaşık 2,5-3 metrelerde, şu bir sonraki ağaçtan bahsediyorum. Onu hiç tepesini vurmasam, şu tepeyi hiç ellemesem, kesmesem, bakın burada kesik yeri belli. Ve yani hadi diyelim ki Türkiye ortalamasını esas alalım, 9 tane yandal bıraksam, her biri de böyle olsa, bu şekilde. Nerede? 1,5, 1,70 ve daha sonra üzerine bir hadi 1 metre daha diye koyduğumuzu düşünelim. Burası 7'ye 5 bahçe. Ve ne oldu? Şu yan dalımız buradaki, şurada bir fidan var. O aşılanacak. Diyelim ki o da büyüdü. 2,5 metre geldi. O da 2,5 metre geldi. Ne oldu? Ben yok traktör geçecek, yok römork geçecek diye buradan kesmek zorunda kalmayacağım. Bir sonraki yıl şu kalınlığı da şöyle göstereyim. Şu kalınlığı da, bedenin şu kalınlığını yaprağa çekebilirsek, şu kalınlığını da şu bedenin kalınlığına getirebilirsek, yani Allah takdir eder olursa şu yan dalı ondan sonra bırak verime. Yani şu fidan için bir sonraki yıl Şu yan dalları kalınlaştırabilirsem bırakayım verime. Şu bahçede yani şöyle düşünün, ağaç başı 100 gram ürün alsam en kötü herhalde 1 tondan fazla ürün almış olurum. En azından küçük de olsa bir katkısı olur. Ama şu ağaçtan gelecek yıl, yani diyelim ki 1 kilo ürün alsam bu bahçe sürdürülebilir olur. Neredeyse masrafını karşılayabilecek duruma gelir. Yani 50-60 tane gelecek yıldan sonraki yıl. Yani şu ağaç için diyorum bakın ha, diğerlerinin daha ikili var. Bu ağaç için bir yıl. Bir yıl doldu. Diğer yıl ben 1 kilo alabilsem ne olmuş olur? Bu bahçede yaklaşık 50-60 ton ürün olmuş olur. O da 3 kere 6 özür. Evet, 6 ton ürün alsak, 30 TL'den satsak 3 kere 6 18, 180 bin lira para yapar. Belki biraz, hadi 150 bin lira olsun. 150 bin lira demek bu bahçenin ilacı, gübresi, en azından işçiliğinin bir kısmı bahçe sürdürülebilir hale gelir. Yani tabii biz aklımızın yettiğini söylüyoruz. Siz de kendi fikirlerinizi ederek, kendi bahçenizde, kendi tecrübelerinizle bunu düşünebilirsiniz. İlla bir de şuraya gelelim. Ya bu fidan kök boğazıyla ilgili bir sıkıntısı vardı, kurudu. Ama böyle gelişmemiş fidanlar her bahçede olacak. Hiç yok diyen bilmiyorum. Binde bir, milyonda bir bir bahçe olabilir. Ama şu fidanı ben illa 3 metreye uzatacağım diye 2 yıl, 3 yıl daha kaybettiremem. Aşı tutsa, büyürse tamam olur. Ama orada mesela